Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle troll videosu çekeceğiz. Troll videolarının devamının gelmesi için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. O zaman hadi başlayalım. Maç bulunsun. Maç bulunduğunda troller çekeceğiz. Bir önceki videoda çekmiştim ama hatalar oldu. Edit yaparken bozuldu. O yüzden yeni bir tane video çektim. Maç bulunsun. Bir de önceden bir video çekmiştim. Da şimdi attım. Hepsini birazcık şimdi attım. Ondan da tadilat olduğundan şey oldu. Şimdi tadilat yok çünkü hemen ondan bir gün sonra falan çektim bu videoyu. Tadilat bitti. O yüzden daha iyi konuşacağım sizlerle. Rekabet maçı bulsun. Troll harita için Gaziantep'i seçtim. Eğer beni arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız Zula'da falan. Adım aha orada gözüküyor. Peremolar yüz doksan dokuz. Beraber oyunlar oynarız. Arkadaşlar bende G T A beş falan e, filan da var işte. E, isterseniz yorumlara söyleyip onları da çekebilirim. Maç başladı. İnşallah Gladio oluruz. Çünkü Gladio'da en iyi Gladio'da troller olur. Hadi Gladio hadi. Yes be, süper. Yalnız bizim arkadaşlar size yapacağım troll için direkt söyleyeyim. Maç başlamadan diyecektim ki.
Bombayı kur ve patlat.
Selam.
Aleykümselam.
Ah be. Tamam süper. Tamam. Lütfen A'ya gidin ya. Hadi geç bakayım buradan. Geç, geçtirmeyeceğim seni. Bana ne geçtirmeyeceğim.
Sağ.
Arkadaşlar sal falan diyorlar. İnşallah küfür falan etmezler. Birazcık sesi kısacağım. Duymayın küfürleri. Genel ses bu hangisi oluyor? Radyo mesajlarını şey yapayım. Kaydet. Geçemezsin buradan. Hadi gel gel. Gel hadi geç. Şaka yaptım gel. Yok şaka yapmadıydım. Hadi buradan da geç.
Ya oğlum salak mısın sen ya?
<laughs> Arkadaşlar salak mısın falan diyor.
Ya botlarla oynuyorsun.
Arkadaşlar bu abi herhalde biraz büyük. Ben maçların sonlarında özür dileyeceğim kendisinden. Geçsene lan. Arkadaşlar kusura bakmayın lan falan diyorum ama hep sizin için, videolar için. Geç hadi. İnşallah altına kötü bir şey yazmaz. Geçtirdim arkadaşlar çünkü adam geldi. Neyse şimdilik bir oynayalım. Birazcık kızdırdık arkadaş herhalde. Bir şeyler falan yaptı orada. Mesaj mı yazdı bilmiyorum, bakayım. Yok yazmamış da.
Tek başınasın.
Kafana göre takıl sen canım.
Bir kişi kaldı.
Arkadaşlar salacağım. Bir önceki videoda da böyle yapmıştım.
Ya amına kodum öyle ya.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar birazcık küfür ediyor.
Oğlum siktir git oyundan oynamayı bilmiyorsun.
Arkadaşlar sesleri kısacağım.
Dalga geçmeyelim oğlum.
Arkadaşlar sesleri susturdum. Çok küfür ediyorlar. Anlamayalım. Videodan hemen açar açmaz kanalı. Aa bu sefer geçmemişler. Bence de önce geçtiler mi, ne yaptılar? Arkada başladım herhalde biraz. Videoyu tekrardan izlerim ben. <clears throat> Birazcık oynasınlar. Ben salacağım birazcık maçı. Hmm, birazcık da mermi kalsın ama. <laughs> Bilerek öldüm. Evet. Aa dur bir dakika arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Şurayı da kapatacağım da birazcık şöyle. Şuradan geçeyim, hemen geçeyim diyecektim. Sen de geçsem. He tamam geçmeyeceğim. Sıkıntı yok. Tamam. Bunları yapana kadar. Sosyal. Şunu kapat. Sonra fena küfür atacaklar. <laughs> Hepsinden özür dileyeceğim arkadaşlar. Sonra niye şey yapıyorsun falan demeyin de. Dur şuradan geçmesin. Son anda geçer geçer. Canı geçmek ister. Diyecektim. Ki şey oldu. Ben saklanacağım bir yere şuraya falan. Dur buraya saklanmayacağım.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
İnşallah hepsini öldürür ya. Evet şu taraftan geliyor arkadaşlar. Öldürmeyeceğim bilerek. Ta öyle de bilirim hatta. Geldi. Öldü. Süper süper. Ya abi ben öldürmeyi bilmiyor muyum ya? Bunlar birazcık uyanık çıktı.
Bombayı kur ve patlat.
Ah be. Geç hadi buradan. Geçsene lan. Geçemezsin tabii. <laughs> Arkadaşlar şey yaptım bayağı. Alttan küfür yazmıyor, yazmışlardır şimdi. Şimdi ölmeyeceğim. Şu arkadaş şey yapsın bir ölsün. Salacağım sonra maçı böyle havaya şey yapacağım. Hatta şuraya saklanayım.
Tek başınasın.
Evet. K D falan düşüyor ama olsun, sessizlik sıfırlama vardı diye hatırlıyorum.
Zula kazandı.
Ne oldu?
Bombayı kur ve patlat.
Direkt ne oldu deyip kapatıyorum arkadaşlar çünkü küfür ediyorlar şu an. Lütfen lütfen süpersin. Geçemezsin buradan. Ver biletini, ver biletini geç. Allah Allah. Çok sinir oldular şimdi. Lütfen ölün ya. Ben yine saklanacağım mekana. Salacağım sonra.
Arkadaşlar isterseniz hesap dizilimi falan da gelebilir. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Şuraya saklanacağım hatta. Ah be, fark ettiler herhalde. Fark etmesinler ya. Ya abi fark ettiler ya. Çok saldım. Keşke şu ölseydi ilk önce ya. Base'inde pusmuş. Arkadaşlar bir şey açacağım. Evet.
Zula kazandı.
Açmayayım neyse. Açayım.
Şu malı boş ver.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Arkadaşlar açtığım an şey oldu. Şikayet edin falan diyorlardı. İnşallah ban yemeyiz. Bilet satılır. Kırmızı eve geçmelik bilet satılıyor. İsteyen var mı? bir lira, bir lira.
Abi ben de gelin diyorum. Niye kimse gelmiyor ki?
Biletin var mı? Ben gelebilirim. bir lira, bir lira bilet. Bilet bir lira isteyen var mı? Biletçi. Arkadaşlar susturdum.
Tek başınasın.
Evet, sal salacağım hatta. Alayım mı salayım mı? Alayım mı salayım mı?
Ya siktir git sen gidecek.
Arkadaşlar küfür ettiler. Salayım o zaman. Dur bir dakika. Ya ben, ama ben bunu yapmak istemiyorum ki. Öldür öldür ha.
Zula kazandı.
Yok küfür etmiyorlar la. Sabır et, sabrediyorlar.
Bombayı kur ve patlat.
Bu iyi bir haber de. Evet. Geç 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 geç. Bilet var mı abi? Abi biletim varsa alırım. Konuş. Konuşuyoruz değil mi? Evet konuşuyoruz. Bileti olan varsa geçirebilirim. bir lira bilet. Bak fiyatlar yükselecek. Zam geliyor zam. Küfür edeceklerdi herhalde. Kapattım. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Full demire vurdum. Onu bilerek yapmadım ama birazcık benim unuttum. Bilet bir lira isteyen var mı? Bir daha gel geçsin şeyden. Kırmızı evden. Cici baba bir daha geçemeyeceksin. Bak bence kırmızı evi gez gör.
Arkadaşlar şu an şey oldu. De onu P doksan oraya kadar vurmaz. Evet.
Zula kazandı.
De canları azdır biraz. Evet. Birazcık az. Ah be.
Bombayı kur ve patlat.
Lütfen lütfen roulette geçme roulette. Aha hepsi geçti. Beni blokluyorlar ya. Evet süpersin. Biletin var mı? Bak biletin varsa alırım gel. Bir T L bilet. Arkadaşlar ölecek herhalde şimdi. Geç abi şaka yaptım. Gel abi gel. Bıraktım bak. Abi bıraktım gel ölme. Bak bıraktım gelsene. İyi sen kendin bilirsin o zaman. Bak tekrardan diyorum gel. Neyse boş ver. İnşallah ölürsün. İnşallah ölürsün ya.
Tek başınasın.
Yes be. Salayım mı alayım mı? Salayım mı alayım mı? Tamam.
Ne bakıyorsan?
Hey, küfür etmeye başladılar hemen ya. Saldım direkt ya. Havaya bakacaktım adam vurdu.
Bombayı kur ve patlat.
Dur hatta M dört A bir aldım da A U G'un süresi bitmiş ya. Daha demin A U G'la oynuyordum. Bak bilet bir lira abi. A, bak ver bir lirayı geç işte.
Oğlum sana bir şey, bilet değil de.
<laughs> Abi susturdum seni.
Ya.
Evet. Direkt küfür ediyorlar arkadaşlar. Susturuyorum. Bilet isteyen var mı bilet isteyen? Bak bir T L ya. bir T L'cik bilet sadece. bir T L bilet veriyorum bak. Başka ucuz yerde bulamazsınız öyle. bir liraya bilet. Sinema bileti ya. Gezi bileti. Ev gezeceksiniz.
Ya oğlum senin kafanı sikerim bak.
Arkadaşlar açmaz olsaydım keşke. Maç bitsin arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın birazdan e, şey yapacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Bırakacağım. Abiden özür dileyeceğim. Buraya geçtiğimizde. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.